Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem küme bağlamasıdır. Ev içindeki uğursuzluğu, huzursuzluğu ortadan kaldıran bir bağlamadır. Bu işlem altmış bir ayetle yazılır, küme hakka devam eder. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar aracılığıyla ekran görüntüsü alıp çıkartıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. yirmi beş gün içinde eviniz içindeki olumsuzlukların hepsi ortadan kalkacaktır. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sağlık işlemidir. Eğer ki üzerinizde huzursuzluklar ve sağlık sorunları yaşıyorsanız bununla beraber bu hazırladığımız işlemi uygulayabilirsiniz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşte yakıp küllerini lavabodan suyla gönderin. Kısa sürede etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.